Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir Market'e yeni gelen okul eşyalarını incelemeye gidiyoruz. Artık yavaş yavaş A yüz bir ve Şok Marketler okul eşyalarını açmaya başladılar ve satışa sundular. Sizler de yakınlarınızdaki marketleri kontrol edebilirsiniz. Ayrıca kanalımda Şok Market'in okul eşyaları videosunu da yayınladım. İzlemeyen arkadaşlar kanalımdan bularak izleyebilirler. Bim Market okula dönüş videosu için de takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi bu mağazaya bütün ürünler gelmiş. Hadi hemen şöyle başlayalım. Rotringlerden başlayalım öncelikle. Versatil kalem ve uç seti. Fiyatına şu an inanamıyorum. iki yüz kırk dokuz liraymış. Üçlü uç seti var. elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir jel kalem var. Bunun fiyatı yazmıyor maalesef. Yine kalem seti. İçerisinde uç, silgi ve kalem var. Fiyatı da yüz altmış dokuz lira. Bakın şöyle pompon figürlü kalemler gelmiş. Bunlar jel kalem. Pembe rengi var, beyaz rengi, mor ve mavi rengi var. Adet fiyatları da yetmiş dokuz lira. Ve şöyle kurşun kalemler var. Geçen sene de vardı bunlar. Başlıkları şöyle bu şekilde. Ayakkabılı da var. Fiyatları da kırk dokuz lira elli kuruş. Taşlı jel kalemler var. altmış dokuz lira elli kuruş. Mini fosforlu kalem seti var. İçerisinde altı adet var. Bunlar fosforlu kalem. Fiyatları da yüz altmış dokuz lira. Bir alt tarafa geçelim. Yine fosforlu kalem seti var. Ama bunlar pastel renkte. Altılı set. Etiketi şöyle yüz on dokuz lira yazıyor. Tavşan figürlü kalem seti var. İçerisinde uç ve silgi var. Silgisi de şöyle havuç şeklinde. Fiyatı da seksen beş lira. Bunun bir de pembe rengi var. Ve şöyle yapışkanlı not kağıdı setleri var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Silgiler var hayvan figürlü. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve Barbie'li kalem tıraş var. Şöyle üstü de silgi bunun. Fiyatı da otuz dokuz lira elli kuruş. Geçen sene de yirmi beş liraydı sanırım bunlar. Ve stik yapıştırıcılar dokuz lira. Kalıcı kalemler var şöyle. İkili fiyatı da altmış dokuz lira elli kuruş. Renkli tükenmez kalem seti. Dörtlü set fiyatı yetmiş dokuz elli. Yoksa yanlış mı görüyorum? Evet, bunun fiyatı o değil. Fiyatı otuz iki lira elli kuruşmuş, şurada yazıyor. yetmiş dokuz lira olan kalemler şunlar. sekiz renkli. Burada da B-Star markasının pastel boyaları var. on ikili fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ve şöyle koli bantları var. kırk beş lira. Bu tarafa geçelim. Kırtasiye setleri var. Açılmamış henüz. İçerisinde bakın örümcek adamlı da var. Fiyatı da yüz elli dokuz lira bunun.
Onlu fon kartonu seti var. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Fine liner kalemler var. Note yüz bir markasının. İçerisinde on adet var ve fiyatı da yüz dokuz lira. Sıvı yapıştırıcılar. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş. Ve şöyle tekli fosforlu kalemler gelmiş. Her sene olduğu gibi şöyle bir tane çıkaralım. Mor rengi var. Yeşil, pembe, turuncu ve sarı. Adet fiyatları da on dokuz lira elli kuruş bunların. Ve lisanslı yumruklayan kalemler. Fiyatları da yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle cetvel seti var. Fiyatları da yirmi bir lira elli kuruş. Masaüstü kalemlikler. Bunlar plastik. Direkt şekilli. Fiyatı da altmış dokuz lira elli kuruş. Ve yine lisanslı makas setleri var. Şöyle mini mouse'lu da var. Fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Note yüz bir markasının tahta kalemleri. Bunlar da üçlü set. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Burada da bant kesici ve bant seti var. İçerisinde dört adet renkli bant var. Fiyatları da yetmiş dokuz lira elli kuruş. Şöyle devam edelim. Burada da kalemler var. Karışık figürlü. Gıpta markasının kalemleri ve adet fiyatları altmış dört lira elli kuruş. Şöyle makaslar var. Fiyatı da on altı lira elli kuruş. Bunlara bakalım neymiş. Bunlar da lisanslı silgi. Adet fiyatları da yirmi dört lira elli kuruş. Ve şöyle ruj şeklinde silgiler var. Bunlar da lisanslı. Fiyatı da yine yirmi dört lira elli kuruş. Burada da altmışlı kalem uçları var. Renkleri de bu şekilde. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Ve bakar mısınız şöyle hesap makinesi yapmışlar. Özellikle oyuncular için gayet çekici bir ürün. PlayStation ve Xbox gibi oyun konsollarının kontrollerini benzetmişler. Bu şekilde bunların fiyatları da yüz on dokuz lira. Sadece siyah rengi var. Ve Note yüz bir markasının ataş setleri. Pastel renklerde şöyle mavililer de var. Fiyatları da seksen dokuz lira elli kuruş. Lisanslı kalem tıraşlar var. Bunların fiyatları yazmıyor maalesef. Yine lisanslı boya kalemleri. sekizli jumbo pastel boyalar. Bunların fiyatları da yetmiş dokuz lira elli kuruş. En alt rafa geçelim. Burada da kalemlik ve çantalar var. Ürünler daha yeni geldiği için gördüğünüz gibi daha paketle açılmamış. Bu şekilde tek fermuarlı. Fazla da güzel yok sanki.
Şöyle çiçekliler var. Bu gördüklerinizin fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle çift gözlü kalemlikler var. Bunların fiyatları ise yüz on dokuz lira. Şöyle devam edelim. Yine hep aynı tarz kalemlikler var. Burada da Fatih markasının okul eşyaları var. Bunlara bakalım. Şöyle kurşun kalem, silgi ve kalem tıraş seti var. beş parçadan oluşuyor. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle silgili kurşun kalemler var. Üçlü set. Bunlar da kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle dörtlü kurşun kalem seti var. Fiyatı da kırk yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle ikililer var. Bunlar da yirmi beş lira. Dörtlü kurşun kalemler. Fiyatları kırk beş lira. Bir de şöyle kırmızı kalemler var. Yine dörtlü set. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Kalem, silgi ve uç seti var. Bu ürünün fiyatı yazmıyor maalesef. Alt tarafa geçelim. Fatih markasının yine jumbo kalemleri var. iki yüz kırk dokuz lira. Üçlü tahta kalemleri yetmiş dokuz lira elli kuruş. Şöyle neon kalem seti var. Dörtlü set. Fiyatı da seksen dokuz lira elli kuruş. Sulu boya ve palet. İçerisinde fırçası da var bunların. Renkleri de bu şekilde. Fiyatları elli beş lira. Şöyle ikili silgi seti var. Fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Ve yapıştırıcı set var. Sıvı yapıştırıcı ve stik yapıştırıcı. Fiyatları da doksan dokuz lira elli kuruş. Ve burada da sekizli beyaz silgi seti var. Fiyatları da kırk beş lira. Şimdi defterlere bakalım. Etiketlerini videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle telli defterler var. Bunlar seksen yaprak çizgili. Renkleri de bu şekilde. Fiyatlarını video sonuna ekleyeceğim. Şöyle bakabilirsiniz. Blok notlar var bu şekilde, not defterleri. Ve şöyle sert kapaklı defterler var. Bunların fiyatları seksen lira. yüz yirmi yaprak. Yapışkanlı not kağıtları var. Şekilleri de böyle. Okul etiketleri var. Ve şöyle yapışkanlı not defterleri var. Her sene geliyor zaten bunlardan. A beş boyutunda defterler. Yine şöyle telli defterler var. Gıpta markasının, bunlar da yüz yaprak. Şöyle resim defterleri var. Bunlar da telli. Küçük boy ve büyük boy defterler. doksan altı yaprak bunlar da. Şöyle devam edelim. yüz yirmi yaprak defterler var. üç artı bir.
Bakın şöyle desenleri var. Blok notlar var. Bunlar da kaç sayfaymış? yüz yirmi yaprak. Şöyle dikişli defterler. altmış yaprak. Desenleri de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu tarafa geçelim. Çıt çıtlı dosyalar var. Bunlar desensiz düz renk. Şöyle defterler var. doksan altı yaprak. Sert kapaklı defterler var. Bakın bunlar daha açılmamış. Bunlar da yüz kırk yaprak ve Gıpta markasının. Yine Gıpta markasının sert kapaklı defterleri var. Bunlar da dikişli. yüz yirmi yaprak. Ve sunum dosyaları. İçerisinde kırk adet dosya var. Şöyle defterler var. İçine bakalım. Çizgili bunlar da. Yaprak sayısı da seksen. Körüklü dosyalar. Not yüz bir markasının. Pembe rengi var, siyah rengi var, turuncu rengi de var. Ve şöyle yüz yirmi yaprak defterler var. Bunlar da yine sert kapaklı. İçini açamıyoruz maalesef bunların. Şöyle sunum dosyaları var. Az önce gösterdiğim şu paketli olanlar. Ve yine Gıpta markasının sert kapaklı defterleri. Bunlar büyük boy. Bakın şöyle turkuaz rengi de var. yüz yirmi yaprak bunlar da. Çizgili defterler. Defterler bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Fiyatlarını ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir tane şu varmış, bunu göstermedim. Bunlar da küçük boy dikişli defter. seksen yaprak. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni okul alışverişi videolar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.